Merhaba yine arkadaşlar. Ben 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 Hamza. Bugün sizlerle Bugün sizlerle modlarla Survival'ın sezon finalinin, yani ikinci sezon finaliyle sizlerleyiz. Bugün sizlerle bazı yani ikinci katı yapacağız. Ya ilk dördüncü katı yapacağız. Arsamda. Video ne kadar uzun olursa olsun açacağım. Arsa bitene kadar. Şöyle son bir kere daha kazalım. Levelimi harcamayacağım. Başka bir şey için saklıyorum. Arsamda onu level düzenleyeceğiz. Bir on on beş tane kitap vereceğim. Bu arada arkadaşlar kullandığım texture pack bu. Güzel değil mi? Buna hastayım da. Var Arket. Burada değil. Gittim ne ya? Zümrüt'e gidecektik. Zümrüt. Hemen buradan evimizin bloğunu alıp hemen eve geçeceğim. İsterseniz video durdurayım. İstediğim kadar aldıktan sonra şeyde devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, gereken kadar aldım. Üç, hem de size şunu göstereyim. Buraya onur için bir şey yaptım. H O. Şöyle gerileri zaten. Burayı crafting table odası yapmayı düşünüyorum. Koyduğum her şey de hala burada. Evin içini birazcık düzenledim. Ev üst katı göstereceğim. De. Burası zaten yatak odası. Burası zaten evin sanal girişi. Burası da ocak şeyi. Yukarıya bir kat daha yukarıya crafting table şey yapacağız. Ah.
Şimdi yine klasik dört şey yapayım. Üstüne bineyim. üç, dört. Klasik bu muydu lan bizim? Bugün normalde bize Onur gelecekti ama gelmedi ya. Bir de Onur demişken şöyle bir konu var. Onur artık bu serverde çekmeyecek ama ben e, eğer server maceraları arada bir çekersem burada çekmeyi düşünüyorum. Onur da zaten artık fazla Minecraft oynamak istemiyor. Niye uçuyorum derseniz arsalarda uçuş moduna geçebiliyorsunuz ama game mode değil. Hay bu niye oluyor hep ya? Şurada sanırım bir tane daha var diyecektim ki. Daha var. Yetecek gibi gözüküyor ama üst kat tepeyi de kapatacağız daha. Aslında büyüklüğüne hemen bakayım mı? üç.
Evin büyüklüğüne e, uygun bir şekilde yapacağım bu üst katı. Bunu gittikçe büyüteceğim arkadaşlar. Ah, bir anda oyun çöktü. Zaten admin değilim, bir şey değilim. Hatta yazayım. Sadece Gamer Hamza yazısı gözüküyor. Böyle daha rahat oldu, hem yeter. Chest'imde de birkaç altmış dörtlük bundan var. Yani yeter umuduyla ev yapıyorum şu an. Yani yapacağımız bir videoda lapis de takılırız. Bir videoda da bir kat daha yükseltiriz. Zaten bugünün server, e, ben artık server maceralarını e, aralıklı çekmeyi düşünüyorum. Yani yarın girersem çekerim. Ama giremezsem pazartesi günü çekerim benden demesi. Çünkü ben pazar günü giremem. Çünkü amcam evde, amcam o iki bin on beş oynuyor. Yani G T A beşi de çekeceğim de bilgisayarda sorunlar oluşuyor. Ne zaman video çeksem. Ya şu oluyor. Bandicam ses kaydetmiyor. Bazen webcam olmuyor. Bazen de Bandicam kayıt etmiyor. Yani videoya başlıyor. Yani geçen e, ne zamandı? Geçen hafta mı? Cuma günü mü ne? Zaten ben denedim bilin ki. Ben video çektim, böyle yarım saatlik bir video oldu. E, hep siyah ekran, yani full screen çekmiyor. Bandicam'ın ayarlarını onu yapmam lazım. Ses gelmeye iyiydi. Sanırım bir altmış dörtlük şöyle yetiyor. Tamam. Zamanla camda yerleştireceğim yani. Ha, güzel, istediğim şey oldu.
Aa, bitiyor. Demek ki üst katı kapatabileceğim. O zaman ben bu videoyu on beş dakika gibi bir şey, bir şey yapmak istiyorum. Hemen dakika kaç dakika olmuş bakalım. on dakika. Yüz kapatmak zaten benim bir iki dakikamı alır. üç dakikada ee, kömür kazarız. Yani büyük kaydında alırım. Aslında ben yanlış yaptım. Üstünü kapat, kapattığımda üç katlı gözüküyor yani. Ben bunu bir kat daha yapmam lazım. Zaten üst katı kapatacak kadar da var. Güzel. Şimdi tepeyi kapatacağız. Ayarlarıma göre. Abi uç. Hatta daha uzun bile sürebilir yani yer tepeyi yapmam.
Burada arkadaşlar goley e, bir video attık. Onunla beraber kapışıyoruz ve benim bir, bir sürü efsane gollerim var. Onu izlerseniz çok sevinirim yani. O, kaça kaç yendim bilmiyorum ama hepsini çok güzel attım. İki maç yaptık. İkisinde de güzel goller attım. Yani izlerseniz sevinirim. Ya zaten gole sevilen bir serimiz. Zaten izleyenlerin çoğu arkadaşlarımız. En fazla on kişi. Diğerleri siz. Öyle arkadaşlarımız da değil. Abone olana. Abone değil yani normal izleyen arkadaşlarımız. Mesela Sergen. Kendi şeyinden izliyorlar. Geçecek ama sıkılmaya başladım da bu ne ya? Yeter mi bilmiyorum. Şunu da kapladıktan sonra bir şey yapacağım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. on altı ile sekizi çarparsak e, altıda sekiz, e, altı, direkt şöyle hesaplayalım. altmış, altmış, on altı çarpı sekiz, yüz yirmi dört tane bloğa ihtiyacım var. Onlar da yeterince var sanırım bende. yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki, ehvan, ehran, hepsi ehran. Kendi aramızda dalga geçtiğimiz Ehran diye bir arkadaşımız var. yetmiş iki dediğimiz için öyle bir şey deneyeyim dedim. Diyeyim dedim. Hatta bununla iki altmış dörtlük yeter şu an. Hatta kalır geriye bir a, yüz yirmi sekiz tane, dört tane kalacak. Ya doldurdum artık. Kaç tane yaptım bilemiyorum bak. Sak bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane varsa ya geriye o dörtten fazla kalacak. Yani kırmadan önce bunları yapsaydım geriye dört tane kalacaktı.
kırk dört tane var. Bitti. Böylelikle videoyu da bitireyim ve de dakikasına bakayım. Bayağı da uzun sürdü. otuz sekiz kalmış. on dokuz dakika olmuş. Neyse yine arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.